Arkadaşlarım, sevgili dostlarım, herkese tekrardan merhabalar. Ee, buradan bu kanal vasıtasıyla bol bol size içimi döküyorum. Ee, duygu ve düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Ee, bir dertleşiyorum yani, içimi boşaltıyorum, ben rahatlıyorum. Beni de e, sağ olun dinliyorsunuz. Ee, söylediklerime önem veriyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Çok güzel mesajlar alıyorum. Arkadaşlar birkaç çok önemli noktaya, kısa tutacağım videoyu, bir, birkaç çok çok önemli noktaya parmak basacağım. Ya ben çok içerledim. Tüylerim hatta diken diken oldu. Gözümden yaş geldi. Bu milli duyguları e, yaşıyorsanız, siz de benim gibi tüyleriniz diken diken oluyorsa, bu hassasiyeti taşıyorsanız gerçekten Türk vatandaşısınız, gerçekten Müslümansınız. Elhamdülillah. Gerçekten e, Türklüğü kalbinizde, ruhunuzda yaşıyorsunuz demektir. Arkadaşlar, Belçika'da e, bir kilisede, katedralde İstiklal Marşı çaldı. Ya bu zamana kadar belki dünyada olmuş bir ilk bu. Başka bir ülkenin, ülkede, yabancı bir ülkede e, bizim Türk İstiklal Marşımızı çaldılar. Ve ben o İstiklal Marşı'nı o sesle, o kilise sesiyle dinlerken böyle tüylerim diken diken oldu. Hala bunun şoku üzerisindeyim. Böyle çok farklı duygular yaşadım. Bunlar gerçekten milliyetçi duygular. Umarım benimle bu duyguları paylaşan birçok kişi vardır. Ve bunun üzerine hemen bu konuşmayı, videoyu çekmek istedim sizlere. Birkaç tane daha örnek vereceğim. Belçika'da arkadaşlar kilisede, katedralde İstiklal Marşımız çalıyor. O sevmediğimiz İsrail, Ermenistan ekip gönderip bizim Türk vatandaşlarımızın hayatlarını kurtarıyorlar. Deprem altından, o göçük altından insanlarımızı çıkartıyorlar. Başka ülkelerden, birçok ülke, on dokuz ülkeden Kırgızistan'ı, Yunanistan'ı, Ermenistan'ı, Ukrayna şu anda savaş halinde ve her şeylerini bırakmışlar, savaşlarını bir kenara itmişler. Bizim ülkemize kurtarma ekibi gönderiyorlar. Bizim vatandaşlarımızı göçüklerin altından kurtarıyorlar. Japonya, Çin, Arjantin, birçok ülke, İspanya, Portekiz, birçok ülke daha. En başta Türkmenistan, Azerbaycan bizim vatandaşlarımızı kurtarmak için ekip göndermişler uçaklarla, özel e, Japonların, Çinlerin özel cihazlarıyla falan. Tayland aynı şekilde bizim canlarımızı, kendi vatandaşlarımızı To, şeyin, molozların, o inşaatın, şeyin, e, yıkık binaların altından çıkarmak için can revan mücadele ediyorlar. Bugün kaçıncı gün oldu artık? yüz otuz saat oldu. Hala e, insanlarımız canlı kurtarıyorlar. AFAD'ımız, Kızılay'ımız, Ahbap seferber olmuş. E, sivil kuru, kuruluş toplumları seferber olmuş. Oradan canlarımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Bizim vatandaşımız yağma yapıyor. A yüz bir'den bugün gördüm. Televizyon taşıyor. Buzdolabını, çamaşır makinesini falan kapmış sırtında kaçarken oradan vatandaşımız müdahale ediyor falan. Bırakıp nasıl topukla kaçıyorlar. Şerefsizler. Marketleri yağmalıyorlar. Hani okey, çok açsındır, muhtaçsındır. Gıdanı alıp çıkarsın, tamam. Çünkü orada bankamatiklerden para çekilmiyor. Oranın durumunu anlıyorum. Açlık durumu var falan. İnsan karnını doyurmak için bir şey alır eder. Tamam ama bunlar yağmalıyorlar. Poşet poşet yağlar işte böyle poşetlerle alan kaçıyor, alan kaçıyor. Resmen bir yağma ortamı yani. Bunu bizim vatandaşımız yapıyor. Ulan Belçika'da ecnebi, ecnebi deriz, Hristiyan deriz, Müslüman demeyiz. Bu adam kilisesinde Türk, Türkiye'nin, vatanımın İstiklal Marşı'nı çalıyor. Sen orada marketleri yağmalıyorsun. Be soysuz, be şerefsiz, ahlaksız, kitapsız. Tırlarımızın yolunu çeviriyorsunuz. Bunu yapan Suriyeliler falan da var. Kendi vatandaşlarımız da var. Oraya yardım tırlarının önünü çevirip yardım tırlarını gasp ediyorsunuz. Giden yardımları gasp ediyorsunuz. Ya bu nasıl bir vicdansızlık ya? Va- vatandaşım demeye utanıyorum yani. Bu nasıl bir ahlaksızlıktır? Vur emri verilmiş askere. Vursunlar. Vursunlar şerefsizleri. Hiç kanım kıpırdamaz yani. Orada bizim vatandaşımız can çekişiyor. O orada yağma peşinde, hırsızlık peşinde. Şerefsiz adiler. Nasıl bir örnek bakın. El alemin gavuru diyoruz, ecnebi diyoruz, yabancı diyoruz. Adam kilisesinde İstiklal Marşımızı çalıyor. Sen Türk vatandaşısın. Kendi vatanını yağmalıyorsun. Oradaki can çekişen, depremin altında kalan aile yakınları, perişan halde herkes. Sen neyin peşindesin? Ahlaksız, şerefsiz. İnanamıyorum, kanım donuyor yani resmen.
Yani bu videoyu kısa tutacağım arkadaşlar. Kanım dondu çünkü. İnanamadım. Yani yurt dışından bile bu kadar ya ne futbolcu, yurt dışındaki yabancı futbolcular, yabancı artistler, işte yabancı devletler. Bak Almanya, Almanya Cumhuriyeti bir milyon euro bağışlamış. bir milyon euro bağışlamış. Ve Alman vatandaşları diyormuş ki ya biz bu kadar mıyız diye vatanını eleştirmiş. Kendi vatanını hani biz bu kadar mıyız? Biz bu kadarlık mıyız diye kendi vatanını eleştirmiş. Düşünün yani, bakın düşünün. Amerika Birleşik Devletleri aynı şekilde, Amerika Birleşik Devletleri vatandaşları, oyuncuları, aktörleri bir sürü yardımlarda bulunuyor. Burada sivil toplum kuruluşları bir sürü yardımlarda bulunuyor. Türk oyuncular. Ve şuna da kanım dondu. Türkiye'den o kadar para yiyen işte Disney Channel'ı, K F C'si, Starbucks'ı, daha birçok Netflix hiçbir yardımda bulunmamışlar. Bu konuyla alakalı hiçbir açıklama yapmamışlar. Ulan Türkiye'den o kadar ekmek yiyorsunuz be şerefsizler. Bunların hepsini kınıyorum. Bu yağmacıların hepsinin yatacak yeri yok. Allah cezalarını, belalarını versin. Yurt dışından bu kadar yardım yağarken el alemin gavuru dediğimiz Belçika Cumhuriyeti Kilisesi'nde, katedralinde Hristiyan deriz, Türk İstiklal Marşı'nı çalarken ki diken diken oldu gözlerim. Umarım bu duyguları yaşamışsınızdır siz de. E, tüylerim diken diken oldu. Bunlar yapılırken bizim vatandaşımız bizi yağmalıyor. İşte bu insanlar yüzünden bu, bu millet bu halde, bu devlet bu halde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya şu buna benziyor. Tırmanıyoruz, tırmanıyoruz, tırmanıyoruz. Bu şerefsizler sayesinde böyle aşağı çekiliyoruz. Bu şerefsizler sayesinde işte vatan hainlerisiniz. Allah bin türlü belanızı versin. Böyle sövüyorum, böyle küfür ediyorum. İçimi rahatlatıyorum resmen. Yapacak bir şeyim yok. Yanımda olsalar ben de o askerler, polislerimiz, askerlerimiz, Allah onlardan razı olsun. Orada onları pataklıyorlar ya, aslında onları ümitlerini sıkmaları lazım ki onların gene insaflı insanlar yani. Hani ağızlarını gözlerini patlatıyorlar, o iyi yapıyorlar. İbret olsun. İbreti alem olsun bu şerefsizlere.
Bunları açıklayıp size rahatlamak istedim arkadaşlar. Çok sıkıcı haberler alıyoruz. Ee, biz burada kendi ilimizde yardım etmeye devam ediyoruz yardımzedelere. Bebek bezleri geliyor, çamaşır askıları geliyor, meyveler, sebzeler geliyor. Ev yardımı yapan var, ev yardımı. Dün bizi aradı gece bir buçukta kadın. Ben dedi evimi dedi açmak istiyorum. Anahtarı ablamda, gidin alın. Oradan spotçu bulduk, mobilyasını dedi ben vereyim dedi. Bir tane durumu iyi olan aileleri var bizim e, e, burada öğrenci velilerimiz. Onlar dedi ki ben çamaşır makinesi alayım, ben bulaşık makinesi alayım. Öbürleri yırtınıyor gidiyor L C Waikiki'den oradan buradan torbalarla alışveriş yapıyoruz falan. Allah bin türlü razı olsun. Bin kere razı olsun. Ee, çok da iyi insanımız var. Ama böyle şerefsizlere biz bu Türkiye'de barındırmayacağız, böyle şerefsizleri. Onlar da ibreti alem olsun diye ne güzel videolar koyuyorlar ki diğer e, böyle şeylere yeltenenlere ders olsun, ibret olsun. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Çok doluydum. E, içimi boşalttım biraz. Sağ olun, var olun.